Bir 15 Temmuz akşamında yine milli irade aşkıyla hep birlikte bu meydanlardayız. Fethullahçı terör örgütü eliyle 15 Temmuz 2016 günü kalkışılan hain darbe girişiminde tarihin her döneminde olduğu gibi tarafını devletinden, milletinden, demokrasiden yana seçen aziz Karslı hemşerilerimizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün milletimizin demokrasi zaferini kutlamak, vatan, millet, al bayrak uğruna gözlerini kırpmadan canlarını feda eden aziz şehitlerimizi bir kez daha yad etmek, kahraman gazilerimize şükranlarımızı sunmak üzere bir aradayız. Bu vesileyle şanlı tarihimizin her döneminde istikbal ve istiklal uğruna canlarını feda ederek bu toprakları bizlere vatan yapan tüm şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden tüm gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnet duygularıyla anıyorum. Rabbim hepsinden razı olsun. Değerli Karslı hemşehrilerim, 15 Temmuz 2016 tarihinde tarihinin en kritik günlerinden birisini yaşayan ülkemiz, tarihte eşine rastlanır bir ihanet neticesinde kanlı bir darbe girişimine maruz kalmıştır. FETÖ terör örgütü mensupları tarafından ülkemizi bölüp parçalamak ve bir iç savaş çıkararak ülkemizi uluslararası müdahalelere açık hale getirmek üzere bir darbe girişiminde bulunulmuştur. Bu topraklarda 1000 yıllık varlığımıza karşı girişilen bu kanlı darbe gecesinde başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere devlet adamlarımıza, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, kamu kurum ve kuruluşlarımıza alçakça saldırılar düzenlenmiş, havalimanları, köprüler, basın yayın kuruluşları ve birçok kritik nokta fiilen işgal edilerek aziz milletimiz insanlık dışı saldırılara maruz kalmıştır. Hamdolsun ki Yüce Allah'ın inayeti, aziz milletimizin kendi iradesine ve demokrasiye sahip çıkan asil duruşu, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dirayeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve hükümetimizin demokrasiye sahip çıkmadaki tereddütsüz kararlılığı sayesinde darbe girişimi aynı gece püskürtülmüştür. 15 Temmuz günü Milli iradeyi, demokrasiyi hiçe sayanlar milletimizin bayrağımızı indiremezler, ezanlarımızı susturamazlar haykırışını ve egemenliğin kayıtsız şartsız milletimizin olduğu gerçeğini hesaba katmamıştı. Kars ilimiz hain darbe girişimini Ankara ve İstanbul'dan sonra en ağır şekilde yaşamasına rağmen Gazi Kars'ımızın kahraman ve vatansever insanları 29 adet tank, onlarca zırhlı araç, ağır silahlarla yapılan saldırıya canları pahasına karşı koymuş, göğsünü siper ederek bu ihanet şebekesine dur demiştir. Yurdun dört bir yanında olduğu gibi siz çok değerli Karslı hemşerilerimiz de o gece vatan sevgisinin, fedakarlığın, cesaretin, bir hilal uğruna şehadete yürümenin ne olduğunu darbecilere ve arkasındaki zihniyete bir kez daha gösterdiniz. Bu vatanın bir evladı olarak sizlere şükranlarımı sunuyor ve önünüzde saygıyla ve minnetle eğiliyorum. Değerli Karslı hemşerilerimiz, değerli konuklar, Sarıkamış'ta, Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da yedi düvele meydan okuyan ruhun 100 yıl sonra aynı heyecanla, aynı kararlılıkla 15 Temmuz akşamında saatler içinde ortaya çıkması bu milletin ne kadar ferasetli ve vatan sevgisiyle dolu olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Şüphesiz ki aziz milletimizin cesareti, demokrasiye bağlılığı ve kendi iradesine sahip çıkma kararlılığı her türlü takdirin üzerindedir. Şairin dediği gibi milletimiz ezanı Bilal için, o şanlı hilal için, istiklal için kıyam etmiştir, kıyam. Ülkemizin büyüyüp gelişmesinden rahatsız olanlar, askeri, ekonomik, sosyal ve kültürel darbeler üzerinde milletimize diz çöktürüp bu milleti yeniden dizayn etmek isteyenler, demokrasimize, demokrasi zaferimize giden o gecenin sabahında Türkiye'de artık darbeler ve cuntalar döneminin bir daha açılmamak üzere kapandığını en net şekilde görmüş oldular. Milletimizi ayakta tutan değerler, doğrudan karşılıklı bağımlılık ve yükümlülük ilişkisiyle sınırlandırılamayacak dünyevi hiçbir karşılık beklemeden yapılan fedakarlığa dayanır.
İnsanların canları ve malları dahil her türlü kişisel menfaatlerinin önüne koydukları bu kutsal değerler toplumumuzu millet, yaşadığımız toprakları da bizlere vatan yapmıştır. Evladı şehit olmuş bir babanın vatan sağ olsun, evlat bulunur ama vatan bulunmaz demesinin gerisinde milletimizin genlerindeki yüksek manevi değerler bulunmaktadır. İnandığı kutsal değerler uğruna mücadele ederken ölünce şehit olacağını kabul eden bu ülkenin her ferdi gözünü kırpmadan canını vatan için verebilmektedir. Gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine, bu ülkenin her kesiminden insan kutsalına dokunulduğunda milletin gözünde en yüksek mertebe olan şehitlik için kurşunlara kendisini siper edebilmektedir. 15 Temmuz gecesinde de böyle olmuş. Bu asil millet 251 şehit vererek ihanete geçit vermemiştir. 15 Temmuz gecesinde herkes şunu iyi gördü. Şehitlerin kanıyla sulanan bu topraklarda binlerce yıldır bir arada yaşayan bu milletin büyük fedakarlıklarla bu seviyeye getirdiği Türkiye Cumhuriyeti içeriden ve dışarıdan yapılacak saldırılara pabuç bırakacak bir ülke değildir. Her bir olayın hafızalarımıza acı hatıraları ile kazındığı bu kanlı gecenin ardından geçen 4 yıla baktığımızda devletimiz yurt içinde, sınırları ötesinde ismi ne olursa olsun tüm terör örgütleriyle olan mücadelesini kararlılıkla sürdürmektedir. Aradan geçen 4 yılın ardından Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı harekatlarıyla Pençe Kaplan, Pençe Kartal operasyonlarıyla başarıyla yürüten devletimiz Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Kıbrıs'ta, Akdeniz'de terör ve şer odaklarına karşı verdiği amansız mücadeleyle içinde bulunduğu coğrafyada her zamankinden daha güçlü, daha çok söz sahibi bir ülke olduğunu da göstermiştir. Sürekli büyüyen ekonomimiz, eğitim, sağlık, ulaştırma, savunma sanayi başta olmak üzere birçok alanda yapılan köklü reform ve projelerle 15 Temmuz gecesinden Çok daha güçlü olan devletimiz mazlumların umudu, zorbaların kabusu olarak 2023, 2053 ve 2071 hedeflerine emin adımlarla ilerlemektedir. Bu sebepledir ki coğrafyada barış ve huzurun teminatı olan ülkemiz kendisine biçilen kadere razı olmadığı gibi hiçbir güce boyun eğmeyen kararlılığıyla mazlum ve mağdur milletlerin ilham kaynağı ve umut ışığı da olmuştur. Fedakarlık yapmak bu milletin ruhuna sirayet etmiş bir haslettir. Bu haslet ve sağduyu her ihtiyaç duyulduğunda, en zor şartlarda dahi bu milletin her türlü fedakarlığı yapabileceğini göstermiştir. Milletimizin sahip olduğu bu fedakarlık, hoşgörü ve yardımseverlik duygusu Covid-19 salgın sürecinde de ortaya konmuştur. Salgın sürecinde yaşananlar Türkiye'nin sadece bu topraklardan ibaret olmadığını ortaya koymuştur. Avrupa ve Amerika'da özellikle yaşlılar ölüme terk edilirken Türkiye sağlık güvencesi olsun olmasın herkese ücretsiz sağlık tedavisi sunmuştur. Türkiye 100'den fazla ülkeye rengi, dili, dinine bakılmaksızın yardımda bulunmuş ve bulunmaya da devam etmektedir. Değerli Karslı hemşerilerim, millet iradesine vurulmak istenen 15 Temmuz darbe girişimi her ne kadar tarihe gömülmüşse de emperyalist güçlerin ülkemiz ve bulunduğumuz coğrafya üzerindeki emelleri bitmiş değildir. Bu konuda her bir birey olarak çok ama çok dikkatli olmak zorundayız. Unutmayalım ki bizim bu ülkeden başka vatanımız yok, bizim bu ülkeden başka gidecek yerimiz de yok. Bu açıdan milletimize maddi ve manevi acılar ve kayıplar yaşatan 15 Temmuz ve benzeri ihanetlerin bir daha yaşanmaması için hepimize önemli sorumluluklar düşüyor. Bu sorumlulukların ağır olduğunu ve büyük özveri getirdiğini hepimiz gayet iyi biliyoruz. Yine hepimiz gayet iyi biliyoruz ki bu coğrafyada var olmanın, güçlü ve müreffeh bir şekilde yaşamanın şartı birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşlik ahdimizi korumaktan geçmektedir. Biz bu topraklarda binlerce yıldır Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Arabı, Çerkezi ile var olduk.
Çantamı yere koysana. Şunu.
Yine aynı topraklarda bizi biz yapan değerlerimiz ile ay yıldızlı bayrağımızın altında tek devlet ve tek millet olarak ilelebet var olacağız. 15 Temmuz gecesi Kars'ta birlik ve beraberlik içerisinde demokrasiye, vatanın birlik ve beraberliğine sahip çıkan, Tek devlet, tek vatan, tek bayrak ve tek millet diyerek mücadele eden tüm vatandaşlarımıza, siyasi partilerimize, kamu kurumlarına, dernek ve vakıf ve tüm toplum kesimlerine huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bu toprakları bize vatan yapan tüm şehitlerimizi ve aramızdan ayrılan gazilerimizi, 15 Temmuz gecesini şanlı bir tarih sayfasına çeviren ve son büyük destanımızı yazan, kanlarıyla yazan şehitlerimizi bir kez daha minnet, şükran ve rahmetle anıyorum. Gazilerimizi ve kalbi ülke sevgisiyle dolu olup sokaklara çıkarak bu şanlı destanın parçası olan sizleri de tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum.